Manisa Büyükşehir Belediyesi araç filosunu güçlendirmek için yaptığı atılımlara bir yenisini daha ekledi. Manisa'nın büyükşehir olmasıyla birlikte kurulan Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi bünyesinde ve Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı daire başkanlıklarında kullanılmak üzere satın alınan kırk dokuz araç ve iş makinesinin tanıtımı gerçekleştirildi. Araç tanıtım töreninde ilk olarak MASKİ Genel Müdürü Yakup Koç bir konuşma gerçekleştirdi.
Bir yıldır Büyükşehir Belediye'miz kuruldu. MASKİ olarak da sekiz aydır biz görevimizin başında. sekiz ay içerisinde araç bakımından belediye başkanımızın sayesinde büyük bir atılım yaptık. Arazide bu aldığımız son araçlarla beraber hiçbir eksiğimiz hemen hemen kalmayacak. Çalışmalarımızı hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Bu nedenle başkanımıza teşekkürlerimizi bildiriyorum, saygılar sunuyorum.
Törende konuşan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün de araç kiralama yöntemine son verdiklerini hatırlatarak kendi araç filosunu kurduklarını ifade etti. Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin kendi araç filosunu kurmasının diğer belediyelere örnek olduğunu dile getiren Başkan Ergün şunları söyledi.
İlkler, yenilikler ve modernlikler. Manisa Belediyesi hep bunların öncülüğünü yapıyor. Biliyorsunuz Manisa Belediyesi olarak araç kiralamayı ortadan kaldırdık. Görüyorum ki bugün geldiğimiz bu doğrultuda, bu çizgide altı yıllık yapmış olduğumuz hizmetlerimizin ve araç kiralama değil, bir fiil kendi belediyesinin malı olarak yapılan hizmetlerin artık bazı belediyelere de, yeni kurulan belediyelere de örnek olduğunu hep beraber yaşamının mutluluğunu yaşıyorum ve seviniyorum. Demek ki altı yıllık çizgimiz doğruları göstermiş ki ne mutlu bizlere buna örnek olabildiysek. İnşallah yine bu vesileyle hem belediyemiz hem de diğer ilçe belediyeleri bu hizmetlerini bu şekilde devam ettirecektir. Değerli mesai arkadaşlarım, Büyükşehir yapılanmamızın içinde önemli bir yere sahip olan Manisa Su Kanalizasyon Dairesi artık kurulumunu tamamladı ve yapılanma süreçlerinde çok şükür geriye bıraktı. Biliyorsunuz Temmuz ayı ortalarında bunun kurulumunu yapmıştık. Tabii bütün ilçelerimizde koordinatörlüklerimizin, binalarımızın kurulması, mevcut oradaki yazılım, bilgisayar programlarının aktarılması, sistemlerin kurulması, ilçe belediyelerinden bütün verilerin aktarılması, personel yapılanması, sahada çalışabilecek araç gereçler noktasında çalışmalarımız geçmişte devam etmişti. Bugün de devam ediyor. İnanıyorum ki her geçen gün artık MASKİ'de, Büyükşehir'de, bütün on yedi ilçemizde Manisa insanımıza, bir milyon üç yüz altmış bin insanımıza hizmet etme noktasında çaba ve gayretlerini bundan sonra çok daha fazlasıyla sahada yansıtacaktır. Bundan hiçbir zaman için şüphe duymadık. Bir dediğim gibi ekip anlayışıyla inşallah bu güzel çalışmalarımızı belediye başkanlarımızla, bütün ekiplerimizle, müdürlerimizle, müdür yardımcılarımızla, genel sekreterlerimizle, genel sekreter yardımcılarımızla, altta çalışan bütün müdürlerimizle inşallah çok daha güzel hizmetlere imza atacağız. Geçtiğimiz hafta çok güzel, coşkulu bir üç gün yaşadık Manisa'da. Bu vesileyle ben bir kere daha bütün emeği geçen, sahada olan çalışanlarıma hepsine tekrar teşekkür etmek istiyorum. Manisa Atatürk Kent Parkı adını verdiğimiz yüz yetmiş bin metrekarelik bir alanda coşkunun doruğa çıktığı, ilçelerimizden büyük katılımların olduğu ve dolu dolu yaşadığımız ve üç gün sahada bizzat vatandaşın içerisinde gezerken herkesin övgüsünü almamız bizim için en büyük mutluluk. Manevi yönden huzurluyuz. Güzel bir projeyi hayata geçirebilmenin mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah Rabbim bize böylesine güzel daha projeleri, iyi projeleri, vatandaşımızı mutlu edeceğimiz projeleri hayata geçirmeyi nasip eder. Tabii ben duygusu değil, her zaman biz duygusuyla hep beraber çalıştık. Bütün emeği geçenlere bir kere daha buradan teşekkür etmek istiyorum. Bugün Daha önce yaklaşık iki buçuk milyon tutarında olan belli bir traktör, kazıcı, ekskavatör noktasında alımlarımız olmuştu. Bu işin ikinci etabı bildiğim kadarıyla. Bugün on beş tane ekskavatör kepçe, kazıyıcı, yükleyici bu filoya dahil ediliyor. Yine arkanızda duran on iki tane traktör ve kasalarına beraber yine buna ek olarak bonus da olsa on iki tane motosiklet yeni filomuza dahil ediliyor. Ancak bugün bir sürpriz daha oldu. Programda yokken mevcut görüyorum Isuzu e, araçlarımız dört çarpı dörtlerde destek hizmetlerimizin bugüne yetişmiş, daha ancak plakaları çıkmamış, birkaç gün sonra çıkacaktır. Sosyal doku ekiplerimizin kullanacağı, ilgili müdürlüklerimizin kullanacağı bir on tane daha aracı burada görüyoruz. İnşallah bunlar tabii hep hizmet etmek için, hizmet aşkıyla e, eski olan araçlarımızı veya artık yetmiyoruz büyükşehir olmamız sebebiyle daha hizmetlerin iyi bir şekilde sahada yapılması bizim tek temennimiz ve bunun eksikliğini tamamlamak. Bugün burada alınan araçların toplam değeri Isuzu'lar hariç iki milyon sekiz yüz otuz bin. Herhalde bunlar da bir beş altı yüz bin lira vardır. Yani üç buçuk milyonun üzerinde bugün yine Manisa Büyükşehir Belediyesi MASKİ Genel Müdürlüğü bünyesinde hizmetler, araçlar sahaya çıkıyor. Tabii <clears throat> önemli olan burada bu eşit hizmetin dağılımını yapacak olan araçlarımızın bakım ve onarım noktasında sahada müdahalelerde bulunacak, çalışacak. Az önce de belirttiğimiz gibi MASKİ artık kurulumunu tamamladı ve hizmet vermeye de hazır hale geldi. on yedi ilçemizde sekiz yüz yetmişe ulaşan mevcut köylerimize de, bütün beldelerimize de yeni adıyla eski köylerimiz, yeni adıyla mahallelerimizde artık her yerde MASKİ var. En ücra köşede dahi tahsilat noktasında bir sıkıntı artık ortadan kalktı. P T T'lerde ve tüm bankalarda yapılan anlaşmalarla artık tahsilat noktasında da bir sıkıntımız sahada kalmadı. Bunu da belirtmek istiyorum. Tabii il genelinde MASKİ olarak yaptığımız birkaç daha çalışma var. Şu anda bunlarla ilgili de arkadaşlar bilgilendirme yapmış. Bunlarla ilgili de bilgi vermek istiyorum.
Manisa ilinde biliyorsunuz çalışmayan arıtma tesislerin çalışır hale getirilmesi, arıtma tesisi olmayan bölgelerimizde arıtma tesislerinin yapılması, altyapı, kanalizasyon ve içme suyu terfi hatları gibi tüm çalışma ve yatırım programları da artık hazır halde. Gördes, Turgutlu ve merkez arıtma tesislerimizin ihalesi Allah nasip ederse bu ayın sonu itibariyle günü belirlendi. İller Bankası tarafından bu üç arıtma ihalesi inşallah bir aksilik olmadığı takdirde yapılacak. Bunun buradan müjdesini vermek isteyeyim. Tabii arkasından daha gelenler de var. Muamelesi ve prosedürü devam edip dosyasının tamamlanmasını mütakip diğer ilçelerimizin de işte Sarıgöl gibi, işte Selendi gibi bazı ilçelerimiz, daha Demirci gibi, Alaşehir gibi ilçelerimiz ihaleleri de en kısa süre içerisinde inşallah tamamlanacak. Ayrıca on bir ilçemizde mevcut olup ilçe belediyeleri tarafından maliyetleri nedeniyle biliyorsunuz bu tür tesisler çok yüksek elektrik giderleri harcamasına sebebiyet veriyor. Bugüne kadar hemen hemen tamamı çalıştırılamama noktasında, yüksek elektrik giderini sağlayamama, ödeyememe noktasında olmasında bu tesislerin arıtma tesisleri çalıştırılamıyordu. E şimdi artık biz bu işe müdahil olduk. on bir tane tesisimizi Gediz'in kirlenmemesi, çevrenin, doğanın kirlenmemesi e, amacıyla bu on bir tane tesisin ihalesi, çalıştırılma ihalesini tamamladık. Ve ilgili ihaleye alan firmayla da anlaşma imzalandı bildiğim kadarıyla. Bu konuda da hayırlı uğurlu olsun. yirmi dört ay boyunca işletme yönünde anlaşması tamamlandı. Tabii bir kere daha söylüyorum. Üzerine basa basa Gediz bizim ovamızın, bana göre dünyanın sayılı ovalarından olan Gediz Ovası, içinden geçen Gediz'i korumamız lazım. Yıllardan beri hep söyleniyor. Balık tutalım. Doğayı kirletmeyelim. İnşallah o günleri de en kısa süre içerisinde işte bu işin bir bacağı, o on bir tane tesis, Manisa'da yapılacak, Turgutlu'da yapılacak olan bu ay sonundaki ihaleleri mütakip inşallah Gediz'in temizlenmesi noktasında da tek hedefimiz çevremizi korumak, doğayı korumak, insanımızı daha yaşanabilecek bir şehirde yaşatabilmek. Tek amacımız bu.
Evet. Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak kadrolar olarak attığımız tüm bu adımlar Manisa'ya olan hizmet sevdamızı yerine getirmek için. Bizler kendimiz için değil, kentimiz için çalışıyoruz. Bizler ekmeğini yediğimiz, suyunu içtiğimiz şehrimizi daha güzel bir şehir yapmak çaba ve gayret içerisindeyiz. Bu vesileyle bugün değerli misafirlerimizin, sizlerin, burada katılımcıların olduğu bu araç tanıtımında inşallah önümüzdeki günlerde bu süreçler devam edecek. Daha bildiğim kadarıyla itfaiye araçlarının ihalesi tamamlandı. Tahmin ediyorum Mayıs ayı başlarında ilk etap halinde bu araçlar gelmeye başlayacak. Buna mukabil daha ilgili dairelerimizin talepleri, fen işlerimizin daha alması şu anda prosedürlerini hazırlıyor. Epey yüklü bir mal daha var, araç var. Ama bana göre önümüzdeki süreçte en çok büyük yatırımda ilçeler ve beldeler ve mahallelerimizden ilçe merkezlerine insanlarımızın ulaşımı noktasında en büyük yatırımımız ulaşımda araç filolarının oluşturulması ve bütün ilçelerde bu organizasyonu sağlayacak yatırımları bana göre en büyüğü artık bundan sonra ulaşım noktasında olacak. Bu açıdan ileriki günlerde inşallah görüşmek düşüncesiyle ben hepinize teşekkür ediyorum. Bu araçların alınmasında emeği geçen MASKİ Genel Müdürüm ve bütün değerli başkanım çalışanlarına ve bundan sonra hizmet verecek olan şoför kardeşlerime de kazasız, belasız, sağlık sıhhat içerisinde sahada <clears throat> hizmet için çalışmalarını başarılar diliyorum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Başkan Ergün konuşmaların ardından yeni alınan araç ve iş makinelerini inceledi.
Hayırlı olsun arkadaşlar. Güle güle kullanın. Kazasız belasız inşallah. Evet, hayırlı olsun. Güle güle kullanın inşallah. Kazasız belasız.
Şey çekeriz ya.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. İyi misiniz? Sağ olun hepinize.
Büyükşehir Belediyesi şantiyesinde gerçekleşen araç tanıtım töreni hatıra fotoğraflarının çektirilmesiyle son buldu. Daha sonra yeni alınan araçlar Manisa'da şehir turu attı.